Teknolojinin yapı taşları. 1900'lü yılların başlarında ulaşım teknolojisinde önemli gelişmeler yaşandı. Bu gelişmeler o yıllarda büyük bir devrim olarak adlandırılıyordu. İnsanoğlu hayatını kolaylaştıran bu gelişmeleri büyük bir coşkuyla karşıladı ve kısa sürede bu yeniliklere uyum sağladı. Daha bir yüzyıl bile geçmedi ki jetler, hızlı trenler, akıllı arabalar hayatımıza yerleşti. Eskiden günlerce süren yolculuklar birkaç saatte tamamlanır oldu. Teknolojideki gelişmeler yalnızca modern ulaşım araçlarıyla sınırlı kalmadı. Sağlık, bilgi ve iletişim başta olmak üzere birçok alanda teknolojinin imkanları dev boyutlara ulaştı. Hayatımızın her alanını donatan teknoloji bizlere büyük bir kolaylık ve hız, dolayısıyla konfor ve zaman kazandırdı. Bir yüzyıl sonrasında hayatımızda nelerin değişeceğini söylemekse güç. Şimdilik o yılları ancak hayal edebiliyoruz.
İnsanların birçoğuna göre yaşadıkları modern binalar, kullandıkları arabalar, bilgisayarlar, televizyonlar ve sayılamayacak kadar çok olan tüm teknolojik ürünler yalnızca insan yapımıdır. Oysa biraz daha derin düşünüp bilinçli bir inceleme yapıldığında görülecektir ki bu gelişmelerin arkasında çok önemli bir gerçek vardır. Teknoloji de Allah'ın insanlara olan rahmetinin bir örneğidir ve tüm bunlar için Allah'a şükretmek gerekir. Şimdi bu incelemeyi birlikte yapalım ve teknolojinin neden Allah'a şükretmemizi gerektiren bir nimet olduğunu birlikte görelim.